Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm çocuklar. Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah size iyilikler, sağlıklar, afiyetler nasip etsin. Bugün sizlere İmam Ali Naki döneminde yaşanmış bir öykü anlatacağım. İmam Ali Naki kim biliyor musunuz? Biliyorsunuz değil mi? Evet. İmam Ali Naki 12 imamlardan 10. imamımız. Diğer imamların da ismini biliyor musunuz çocuklar? 12 imamımız var ya, 12 imamımız var. Neydi bunların isimleri, sayalım mı hep beraber? Sayalım, evet. 1. İmam Ali, İmam Hasan, İmam Hüseyin, İmam Zeynel Abidin, İmam Muhammed Bakır, İmam Cafer-i Sadık, İmam Musa-i Kazım, İmam Ali Rıza, İmam Muhammed Taki, İmam Ali Naki, İmam Hasan Askeri, İmam Mehdi. Evet, 12 imam. Pek çoğunuz biliyorsunuz bence bu 12 imamlarımızın ismini. Bilmeyenler de öğrenecek inşallah, değil mi? Evet, aferin size. Evet, bugün size İmam Ali Naki döneminde anlatacağım hikaye. İmam Ali Naki'nin yaşadığı dönemde çok gaddar, çok zalim bir hükümdar varmış çocuklar. Astığı astık, kestiği kestik bir hükümdarmış bu. Kimse ona karşı çıkamazmış, kimse ona bir söz söyleyemezmiş. Bu zalim hükümdarın çok güzel, çok şaşalı, gösterişli, parlak bir incisi varmış. Bu inciden bir kolye yaptırmaya karar vermiş. Etrafındakilere sormuş, soruşturmuş. Demiş ki, Bu inciden bana böyle çok güzel, benim şanıma yakışır, gösterişli, şaşalı kolyeyi acaba kim yapar? Araştırmışlar. Yunus isminde bir mücevhercinin çok güzel kolyeler, takılar yaptığını söylemişler. Hükümdar da etrafındakileri çağırmış. Hizmetkarını alın demiş bu güzel inciyi götürün Yunus Efendi'ye, bana güzel bir kolye yapsın. Almış yanındaki çalışan hizmetkarlarından birisi bu inciyi, atlamış atına dıgıdık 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 gitmiş Yunus Efendi'nin kapısına. Kapıyı çalmış, tık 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 tık. Yunus Efendi aç kapıyı. Ben hükümdarın habercisiyim. Hükümdarımızın incisini getirdim sana. Yunus Efendi açmış kapıyı. Hizmetkara buyur etmiş. Bu inciyi sana gönderdi hükümdarımız. Bu inciyi alacaksın. Bundan güzel bir kolye hazırlayacaksın demiş. Hükümdar göndermiş. Söylenecek bir söz yok. Baş göz üzerine demiş Yunus Efendi. Elbette ki emredilmişse yapılacak. Almış incisini güzelce. Bir yandan da düşünmeye başlamış tabii. Hükümdar bu inciyi göndermiş. Ben bunu layıkıyla hazırlarsam, kolyeyi yaparsam, hükümdar da beğenirse bana kese kese altınlar gönderir demiş. Ödüllendirecek elbette beni demiş. Ve zenginlik hayalleri kurmaya başlamış. Zengin olacağım, daha çok atım olacak, daha güzel evlerde yaşayacağım, hizmetçilerim olacak diye hayallere kaptırmış kendini. Akşam evine gitmiş, hanım sormuş. Bey demiş, bey sende bugün bir haller var. Nedir bu halin? Bir değişiklik var sende, bugün neler oldu acaba? Başlamış Yunus Efendi eşine anlatmaya. Hükümdar demiş bana çok güzel bir inci gönderdi. Ve benim ona bir kolye yapmam istedi. Ben hükümdarıma güzel bir kolye yapıp hazırlarsam, hükümdar da beni ödüllendirirse, bana kese kese altınlar gönderirse, ben bu altınlarla evler alsam, atlar alsam, hizmetçiler tutsam, güzel güzel kıyafetler alsam. Hanımı demiş ki bey bizim ne eksiğimiz var ki, ne sıkıntımız var ki sen böyle çok çok mal mülk hayalleri kuruyorsun. Her şeyin hayırlısını iste bey demiş. Hakkımıza hayırlısını dileyelim bakalım. Sus be kadın demiş Yunus Efendi. Sen de demiş benim hayallerimi bozuyorsun. Sus sen karışma, sen de bir şey anlamıyorsun zaten. Kalkmış gitmiş atölyesine. İnciyi almış önüne. Bu inciden güzel bir kolye yapayım demiş. Mücevher, kuyumcu mücevher hazırlarken böyle küçük küçük çivi gibi minik aletlerle çalışıyor çocuklar. Almış inciyi önüne, aletlerini de eline almış, tık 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 ondan kolye yapacak. <gasps> Ah, bir de ne olmuş? Elindeki inci ikiye bölünmesin mi? Ah zavallı Yunus Efendi. Nasıl üzülmüş, nasıl üzülmüş. Korkudan, üzüntüden kalbi küt küt atmış.
Bir yandan da ağlamaya başlamış. Ah ben ne yapacağım, ah ben nasıl edeceğim, ben hükümdara nasıl hesap vereceğim? Hükümdar kesin beni öldürecek demiş. Ben ölmeyi öleceğim ama hiç olmazsa çoluk çocuğum, hanımım, eşim, oğlum, kızım onlara bir zarar gelmesin. Bari onları kurtarabilsem demiş. Epeyce bir süre üzülmüş, ağlamış. Düşünmüş bu arada acaba nasıl bir çıkış yolu bulabilirim diye aklına İmam Ali Naki Hazretleri gelmiş. Ben demiş en iyisi gideyim İmam Ali Naki Hazretleri'nin kapısını çalayım. Ona durumumu anlatayım. Gitmiş İmam Ali Naki Hazretleri'nin evine. Ya İmam demiş, sen Allah'ın çok sevgili bir kulusun. Senin yaptığın duaları Allah reddetmez. Senin duaların muhakkak ki kabul olunur. Ne olur benim için de bir dua et. Benim için bir çıkış yolu bulalım. Başıma böyle böyle kötü şeyler geldi diye bir bir anlatmış başına gelenleri. İncinin ikiye ayrıldığını ve kendisinin bu durumdan çok çok korktuğunu anlatmış. İmam Hazretleri elini Yunus'un omzuna koymuş ve demiş ki, her şeyi Allah'tan dilemelisin Yunus Efendi demiş. Her şeyin hayırlısını dilemelisin. Hakkına hayırlısını dile. Gel demiş birlikte, artık gece ilerlemiş, epey bir zaman geçmiş tabii çocuklar. Yunus Efendi üzülmüş, ağlamış, yalvarmış, epey bir süre geçmiş. Sabah gün ağarmaya yakın olmuş. Gel demiş İmam Hazretleri Yunus'a, gel seninle beraber sabah namazını eda edelim, namazımızı kılalım, arkasından da dua edelim. Senin için demiş el açıp yalvarıp dua edeceğiz Allah'a. İnşallah Rabbim sana hayırlı, doğru, güzel bir çıkış yolu bulur. Sen de bu beladan kurtulursun demiş. Birlikte beraber mescide gitmişler, sabah namazlarını kılmışlar, arkasından el açıp Allah'a yalvarmışlar. Yunus Efendi namazdan sonra dönmüş, evine gelmiş. Evine gelmiş, iki parça inci var elinde ve hükümdarın habercisinin gelip kendinden kolye almasını beklemiş. Ama bu arada tabii çok korkuyor, çok korkuyor. Çocuklar anlatılır gibi değil. Hükümdarın habercisi gelmiş. Kapıyı çalmış. Tık tık, Yunus Efendi ben hükümdarın habercisiyim, aç kapıyı. Yunus Efendi açmış kapıyı. Ne diyeceğini bilemiyor. Daha onun bir şey demesine gerek kalmadan haberci, İnşallah inciyi işleyip de bir kolye yapmamışsındır demiş. Yo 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 yapmadım demiş. Bir şey diyemiyor korkudan tabii. Tamam demiş, hükümdarımızın bir emri var. Hükümdarımız buyurdu ki benim iki kızım var. Her bir kızıma birer tane kolye yaptıracağım. O inciyi ikiye böl, iki kolye yap.
Yunus Efendi bir rahatlamış çocuklar. Bir rahatlamış. Zaten inci kırılmıştı ya. Zaten iki parça olmuştu ya. Kolaycacık iki tane kolye hazırlamış. Hükümdara göndermiş ve bu sıkıntıdan da rahatça çıkmış. Ama anlamış ki her iyi işin sonu, her güzelliğin sonu Allah'a yalvarmak, dua etmek ve her şeyi ondan dilemekle olur. Her sıkıntıda, her güzellikte, her yolun sonunda mutlaka Allah'tan dilemek, Allah'a sığınmak, Allah'a dayanmak lazım. Bunu da öğrenmiş ve bol bol Allah'a şükretmiş. İmam Ali Naki Hazretlerine de çokça teşekkür etmiş çocuklar. Evet çocuklar, bugünkü hikayemizin de sonuna geldik. Bugünlük bizden bu kadar. İnşallah yarın tekrar görüşürüz. Bir başka hikayeyi sizinle yine birlikte paylaşırız. Hoşça kalın. Görüşürüz.